Çoğumuz alışveriş yapmayı severiz. Özellikle de indirimli alışveriş yapmayı sevmeyen yoktur. Peki tüm dünyada büyük ilgi gören ve yüksek oranlarda indirimli satışların yapıldığı bir alışveriş etkinliği gününün olduğunu söylesek? Black Friday nedir? Black Friday yani Kara Cuma, Amerika Birleşik Devletleri'nde Şükran Günü'nden sonra gelen ilk Cuma gününe, bir başka deyişle Kasım ayının 4. Cuma gününe denir. Bugün de mağazalar kapılarını müşterilerine çok erken saatte açarlar ve her zamankinden daha geç saatte kapatırlar. Normal bir günde göremeyeceğimiz kadar yüksek oranlarda indirimlerin yapılması da hem müşterilerin hem de mağaza sahiplerinin ilgisini oldukça çekmektedir. Gün 1932 yılından bu yana Noel alışveriş sezonunun başlangıcı olarak kabul edilse de Black Friday adını 1961 yılında almıştır. O yıl Amerika'nın Philadelphia şehrinde alışverişten oluşan yoğun trafik ve kalabalıktan dolayı ilk defa bir gazeteci tarafından gazete yazısında bugünden Black Friday olarak bahsedilmiştir. Amerika'da başlayıp kısa süre içerisinde büyük ilgi gören bu etkinlik önce Kanada ve İngiltere'ye, daha sonra da tüm dünyaya yayılmıştır. Öyle ki birçok ülkede insanlar Black Friday günü işlerine gitmeyip sabahın erken saatlerinde mağazaların önünde uzun kuyruklar oluştururlar. Hatta bazıları mağazaların açılmasıyla birlikte içeriye ilk girip istedikleri ürünü tükenmeden alabilmek için bir önceki geceden gelerek beklemeye başlarlar. Mağazaların önünde çadır kuranları bile görmek mümkün. Elbette bugüne olan yoğun ilgiden kaynaklanan izdiham, ölümleri ve birçok yaralanma olaylarını da beraberinde getirmiştir. Örneğin 2006 yılında Amerika'nın Ohio şehrinde müşteriler kapılar açılır açılmaz içeri taşıp çalışanların yaralanmalarına sebep olmuşlardır. 2008 yılında ise yine Amerika'nın New York şehrinde mağazaların sabah 5'teki açılışını bekleyen müşteriler kapılar açılır açılmaz içeri girip hem kapıyı kırmışlar hem de 34 yaşındaki bir çalışanı ezip ölümüne sebep olmuşlardır. 2010 yılında yine New York'ta bir mağazada benzer bir olay gerçekleşmiştir. Bazı müşteriler uzun kuyruklara aradan girmeye kalkışıp başka müşterileri tehdit etmişlerdir. 2010 yılında Amerika'nın Wisconsin şehrinde bir kadın bir oyuncak mağazasındaki kuyruklara aradan girip itiraz edenleri vurmakla tehdit ettiği için tutuklanmıştır. 2012'de ise Amerika'nın Florida şehrindeki bir mağazanın park yerinde iki kişi park etme meselesinden dolayı birbirlerini vurmuşlardır. Son yıllarda internet alışverişinin yaygınlaşmasıyla birlikte birçok alışveriş sitesi de bugüne özel indirimler uygulamaya başlamış, hatta bu indirimleri Black Friday gününden haftalar önce başlatmışlardır. Ayrıca internet kullanımının artmasıyla müşteriler deal yani anlaşma denilen bir yöntem bulmuşlar ve bunun için internet siteleri kurulmuştur.
Bu yönteme göre istediği ürünü tükendiği için alamayıp başka bir ürün satın alan bir müşteri, istediği ürüne sahip başka bir müşteriyle kendi aralarında ürünleri değiştirebilmektedir. Tüm bunlar her ne kadar daha önceki yıllarda yaşanan şiddet olaylarının önüne geçmiş olsa da bazı insanların ve bazı hükümetlerin bugüne tepkisi devam etmektedir. Türkiye'de de diğer ülkelerdeki kadar olmasa da bu alışveriş etkinliği insanlar tarafından ilgiyle takip ediliyor. 2017 yılında bugünle ilgili Türkiye'de yapılan anket sonuçları da her geçen yıl bu ilginin artacağını işaret etmekte. Bu anket sonuçlarına göre 2017 yılında Black Friday günü Türk müşteriler normal bir güne oranla %622 daha fazla alışveriş yapmışlardır. Bugün en çok alınan ürünler verilerinde ise ilk sıralarda moda, elektronik, kitap ürünleri yer almıştır. Ortalama olarak Türkler normal bir günde alışverişlerindeki indirimlerden 34 TL kar ederken Black Friday gününde 63 TL kar etmişlerdir. Bu rakamlar ülke genelinde 3.364.480 TL'lik büyük bir tasarruf olarak karşımıza çıkmıştır. Black Friday bir alışveriş etkinliği mi yoksa bir alışveriş çılgınlığı mı tartışılır ancak bugün uzun yıllar boyunca insanların ilgisini çekmeye devam edecek gibi görünüyor. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoları takipte kalmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda işlememizi istediğiniz konularla ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.